İzleyicilerimiz, emeklilere çifte bayram başlıklı videomuzu sunmak üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Son dakika, emeklilere çifte bayram. Sosyal Güvenlik Kurumu SGK, Kurban Bayramı öncesi emekli maaşlarını ödemek için çalışmalara başladı. Zamlı maaşların 27 ila 30 Temmuz tarihleri arasında hesaplara yatırılması hedefleniyor. Tekrar ediyorum değerli izleyicilerimiz. Kurban Bayramı öncesi SGK zamlı emekli maaşlarını 27-30 Temmuz tarihleri arasında hesaplara yatırılması hedefleniyor. Milyonlarca emekli Temmuz'da çifte bayram yaşayacak. Sosyal Güvenlik Kurumu SGK 31 Temmuz 3 Ağustos'ta kutlanacak Kurban Bayramı için hazırlıklarını yapıyor değerli izleyicilerimiz. Emekli ikramiyelerinin 27 ila 30 Temmuz tarihleri arasında hesaplarda olması planlanıyor. Emekliler Temmuz'da aylıklarını da zamlı alacaklar. Temmuz ayına ilişkin işsizlik ve kısa çalışma ödenekleri de 20 Haziran'dan itibaren hesaplara, tekrar ediyorum, Temmuz ayına ilişkin işsizlik ve kısa çalışma ödemeleri de 29 Haziran'dan itibaren hesaplara yatacak değerli izleyicilerimiz. Peki yeni emekliler de alabilecek mi? Hükümet emeklilerin refah düzeyini yükseltmek için tüm imkanları sunarken bu yıl 13 milyon emekliye 9 milyar lira tutarında promosyon ödemesi yapıldı. Emekliler ve hak sahiplerine Ramazan Bayramı için Mayıs'ta ödenmesi planlanan 1000 liralık ikramiye Nisan'da hesaplara yattı. Aile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Kurban Bayramı ikramiyeleri için de hazırlıklara başladı değerli izleyicilerimiz. Kurban Bayramı 31 Temmuz 3 Ağustos'ta kutlanacak. Arefe günü 30 Temmuz Perşembe gününe denk geliyor. Pazartesi gününden itibaren 27 ila 30 Temmuz tarihleri arasında bu yılın ikinci ikramiyesinin yatırılması bekleniyor. Ödeme takvimine ilişkin kesin tarihi SGK duyuracak. Bu tarihe kadar emekli olanlar da ikramiye alabilecekler. Orana göre ikramiye. Emeklilere biner lira, dul ve yetimlere hisseleri oranında ödeme yapılacak. Hem eşi hem anne veya babasından ölüm aylığı alan kişilerin ikramiyesi iki dosyadan hangisinde ölüm aylığı oranı daha yüksek ise o dosya baz alınarak ödenecek değerli izleyicilerimiz.
Bayram ikramiyesini emekliler gibi maluller de tam olarak alıyor. İş kazası geçiren ve sürekli iş görmezlik geliri alanlar da ikramiye yatıyor değerli izleyicilerimiz. Bu kapsamdaki ödemeler sürekli iş görmezlik oranına göre hesaplanıyor. Kişinin %50 oranında iş göremez olduğu tespit edildiyse 500 lira bayram ikramiyesi ödenecek. İşsizlik ve kısa çalışma ödemeleri öne çekildi. Temmuz ayına ilişkin işsizlik ve kısa çalışma ödemeleri de 29 Haziran'dan itibaren hesaplara yatırılıyor. Ödemeler 29 Haziran 3 Temmuz ayı arasında yapılacak. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Covid-19 tedbirleri kapsamında 5 Temmuz'da yapılması gereken Haziran ayına ilişkin işsizlik ve kısa çalışma ödemelerini erkene çektik. Ödemeleri 29 Haziran'dan itibaren kimlik numaralarının son hanesine göre vatandaşlarımızın banka hesaplarına yatıracağız dedi değerli izleyicilerimiz. İBAN bilgileri bulunmayan vatandaşlara PTT üzerinden ödeme yapılacak. Kimlik numaralarının son hanesi 0 olanlara 29 Haziran'da, 2 olanlara 30 Haziran'da, 4 olanlara 1 Temmuz'da, 6 olanlara 2 Temmuz'da, 8 olanlara ise 3 Temmuz'da ödemeler yapılacak değerli izleyicilerimiz. <clears throat> Temmuz ayında zamlı aylık. Temmuz'da emekli aylıkları da zamlı yatacak değerli izleyicilerimiz. Emekliler her yıl Ocak, Temmuz aylarında son 6 ayın enflasyon rakamlarına göre zam alıyorlar. İlk 6 aylık enflasyon Merkez Bankası'nın beklenti anketindeki <clears throat> Haziran ayı TÜFE tahminine göre %5,09 olacak değerli izleyicilerimiz. Maaş yükseleceği için bunun üzerinden %4 oranında hesaplanan ek ödeme tutarı da artacak. Ek ödeme dahil en düşük esnaf emeklisi aylığı 1784 liradan 1874 liraya çıkacak. Yine 2000 tarihinden önce emekli olan SSK'lılarda en düşük aylık 2111 liradan 2219 liraya yükselecek. <clears throat> En yüksek aylık da ek ödeme dahil 6270 liradan 6590 liraya çıkacak değerli izleyicilerimiz. Emeklilerin gelirlerinde 90 ila 320 liraya yakın artış gerçekleşecek.
Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Atasever Akademi kanalımıza abone olan izleyicilerimize, daha da önemlisi katıl butonuna basarak bize küçük de olsa destek verecek tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Katıl butonuna basmanız çok önemli. Çünkü o küçük destekler bizi ayakta tutacaktır değerli izleyicilerimiz. Bu konuda katıl butonuna basarak bize destek verecek tüm öğrencilerimiz, tüm izleyicilerimize, tüm emekli vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.